Şada, Bihan gelecek değil mi?
Gelecek Şankar. Kesinlikle gelecek. Hem de koşarak.
Emin misin? Geleceğinden emin misin?
Nereye gitmiş olabilir? Daha dün buradaydı.
İşte. Geliyor.
Nereye gitti bu? Ben onu dolabıma koymuştum. Siz bir yerde gördünüz mü?
Ne oldu Bihan? Sen neyi arıyorsun?
Benim...
Yoksa bunu mu arıyorsun?
İyi de bunun sende ne işi var? Hadi ver onu bana.
Peki ya geri vermezsem?
Bak, o bana ait. Ve çok seviyorum, yıllardır saklıyorum. Onun benim için değeri var, lütfen. Ver, geri ver. O benim yanımda olmayınca kendimi iyi hissetmiyorum.
İyi de sen bu maket parçasına neden bu kadar değer veriyorsun? Hem de yıllardır. Söylesene, ne bu?
Ben orasını bilmiyorum. Ama söyledim ya, benim için değerli bir şey. O benim yanımda olduğunda bir arkadaşım yanımdaymış gibi hissediyorum. Hadi ver bana.
Thapki gitti, anıları gitti. Ama yaşadığı hisler hala gitmedi. Şada, versene. Yani ne olmuş bana gülmüşse? Ona kötü bir şey yapmamıza gerek yok ki. Değil mi?
İstiyor musun? Al.
Ama sen...
Onsuz eksik hissediyorsun ha? İstiyor musun?
Şankar, bana ver onu.
Sen mi geldin? Bu benim en sevdiğim şey. O benim yanımda olduğunda yanımda bir arkadaşım varmış gibi hissediyorum. Onu bana verir misin? Ben onu kimseye vermiyorum da.
Bundan sonra onu kimse alamayacak Bihan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ama neden bu kadar üzüldün? Biz sadece sana şaka yapıyorduk.
Bir insanın duygularıyla oynamaya şaka denemez. Onun canını yakmak denir.
Sen ne hakla bu evin kapısına gelirsin?
Bani!
Tina!
Aslında biliyor musun? Ben sizi gerçekten çok özlemiştim.
Ben de sizi çok özlemiştim.
Hem biliyor musun, bugün Tanrı'ya dua etmiştim. Sizi bana göndermesini istemiştim.
Harika! Tina, ben de dua etmiştim. Biz birbirimize çok benziyoruz. Öyleyse...
Bak, gelir demiştim sana değil mi? Ben şimdi gidip onu...
Hayır Şankar. Ne yapacaksan gizlice yapmalısın. Eğer şimdiye kadar yaptığımız şeyler ortaya çıkarsa hem seni hem de beni kapının önüne koyarlar.
Ama ben...
Şşş! Bir şey yapmadan önce adımlarımızı planlayacağız. Şimdi orada sessizce dur ve şunların nasıl oyun oynadıklarını izle.
Bihan oğlum, ne bekliyorsun, çocukları içeri götürsene. Onlar içerideyken ev daha da bir neşeleniyor.
Hadi gidip Veer ve Anu'ya sürpriz yapalım.
Hadi gel sana evi göstereyim. Gel.
O neydi öyle Şada? Siz ikiniz Bihan'a ne yapıyordunuz öyle? Neden onunla öyle oyun oynuyordunuz?
Affedersin. Kime nasıl davranacağını söylemek sana mı kaldı bu evde? 7 yıldır. 7 yıldır Pandey malikanesiyle ben ilgileniyorum. Hatta senin kocan Bihan'la bile. Sen canın istediğinde sevgilin Kabir ve yeni doğan çocuğunuzla birlikte buradan çekip gittin. Ve bugün buraya gelip karşımıza dikilmiş bize ders mi veriyorsun? Sakın böyle bir şey yapmaya kalkma.
Şada yeter. 7 yıl sonra Thapki kızım buraya geldi. Şimdi böyle konuşmaya başlayıp niye mutluluğumuzu bozuyorsun? Thapki canım, şartlar bazen insanı sevdiklerinden ayırabiliyor. Ama evet, senin kimsen yoktu. Sen bir başına kaldın. Hem de 7 yıl. Ve sonunda artık geldiğine göre seni içtenlikle karşılayacağız. Mutlu ol kızım. Ben gidip Vasundura'ya söyleyeyim. O da senin geldiğini duyunca çok mutlu olacak.
Evet amca, biz de bu arada özel misafirlerimizi karşılamaya hazırlanalım.
Evet, bugün burada harika Thapki'mizi harika bir şekilde karşılayacağız.
Hadi.
Hadi.